Kanlı bir elbise içindeki genç kadın, çölün ıssızlığında sendeleyerek bir kovboyun kampına ulaşır. Gözlerindeki çaresizlik, gecenin karanlığını delip geçer ve elindeki küçük bebek, ölümcül bir sırrın anahtarıdır. Bu hikaye, kayıp bir aşkın küllerinden doğan umudu ve kanla yazılmış bir intikamı anlatıyor. Sonuna kadar izleyin. Çünkü her anı sizi şaşırtacak. Heyecan dolu hikayeler için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece yeni videolardan haberdar olun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi hikayemize geçelim. Kadının elbisesindeki kan, ona ait değildi. Jack Thornton bunu ilk fark eden kişiydi. Koyu lekeler soluk sarı kumaşta beliriyordu. Kadın, kampına sendeleyerek girdi. Çıplak ayakları kayalık zeminde kanıyordu. Kamp ateşinin yanında yere yığıldı. Yırtık bir bez parçasına sarılı bir şeyi sıkıca tutuyordu. Nefesi sığ ve umutsuzdu. "Lütfen," diye fısıldadı. Sesi çöl rüzgarının uğultusunu zar zor aşıyordu. "Sadece bir şans." Jack'in eli içgüdüsel olarak ceketine gitti. Ama kadının gözlerindeki bir şey onu durdurdu. Bu, daha önce çaresiz insanlarda gördüğü çılgın bakış değildi. Bu farklıydı. Ay ışığını bir bıçak gibi kesen ham bir yas. Kadın 20'sinden fazla olamazdı. Saçları kafatasına yapışmıştı. Yüzü, kaçtığı cehennemden önce güzel olabilirdi. Elbisesi, bir zamanlar kaliteli olan elbise, paramparça haldeydi. Belki bir rahibin kızı ya da bir bankacının eşiydi. Ama o kan bambaşka bir hikaye anlatıyordu. "Bayan," dedi Jack dikkatle, sesi yılların tozu ve yalnızlığından boğuklaşmıştı. "Yaralısınız." Kadın şiddetle başını salladı, paketi daha sıkı kavradı. "Benim değil, asla benim değil." Gözleri, Jack'in göğsünü sıkan bir yoğunlukla ona sabitlendi. "Onu öldürdüler, sokakta bir köpek gibi vurdular." Jack 3 yıldır yalnız at sürüyordu. Sara öldüğünden beri, 3 yıl boyunca kasabalardan, insanlardan kaçmıştı. Her şeyin, birine değer vermenin ne demek olduğunu hatırlatacak şeylerden uzak durmuştu. Bu lanet Nevada çölünde kamp kurmuştu. Çünkü buraya kimse gelmezdi. Kimse, o hariç. "Kim kimi öldürdü?" diye sordu Jack, bilmek istemeyen bir yanı olsa da. Belalar onu en boş yerlerde bile buluyordu. Kadın titreyen parmaklarıyla paketi açtı. İçinde 6 aylık bir bebek vardı. Etrafındaki kaosa rağmen huzurla uyuyordu.
Çocuğun minik yumruğu, annesinin elbisesiyle aynı sarı kumaş parçasını kavramıştı. "Kocam," diye fısıldadı kadın. Gözyaşları, yanaklarındaki kirden temiz izler bırakıyordu. "Onlar bankadan para çaldığını söylediler, Grayson çetesiyle kaçtığını. Ama değildi, bizi korumaya çalışıyordu." Jack göğsünde tanıdık bir ağırlık hissetti. Başkalarının sorunlarının kendi sorunu olması gibi. Bir daha asla bu yükü taşımayacağına yemin etmişti. Ama kadının, uyuyan çocuğu tutarak ona baktığında, içindeki duvarlar çatladı. "Beni, bizi arıyorlar," dedi kadın. Uzakta, zar zor duyulan bir ses Jack'in kanını dondurdu. Birden fazla binicinin toynak sesleri, sert zeminde hızla yaklaşıyordu. Jack'in zihni hızla çalıştı, toynak sesleri yükseliyordu. 6 ya da 7 binici, ritimden belliydi. Profesyonel, organize adamlar, kolay pes etmeyen türden. "Adınız ne?" diye sordu Jack, her şeyi değiştirecek bir karar vereceğini bilerek. Emma, Emma Cartwright. Ayağa kalkmaya çalıştı, sallanarak. "Kocam Thomas Cartwright'ti, Silver Falls'taki banka memuru." Jack o ismi biliyordu. Buradan Colorado'ya kadar salonlarda fısıldanmıştı. Thomas Cartwright, Grayson çetesinin 3 banka soymasına yardım edip 50.000 dolarla kaybolan adam. Eğer hikayeler doğruysa, Emma Nevada'nın yarısını alacak kadar paranın üstünde oturuyordu. Eğer yalansa, sadece kocasını öldüren adamlardan kaçan bir duldu. "Lütfen," diye fısıldadı yine, o ilk seferde kalbini durduran kelime. "Sadece onun için bir şans." Bebek uyanmaya başlamıştı, gözlerini aşağı indirdi. Adı Samuel, geriye kalan tek şeyim. Biniciler yakında artık, sesleri rüzgarda taşınıyordu. Kaba ve sabırsız sesler. Muhtemelen ödül avcıları, suçlu mu masum mu umursamayan, sadece ödülü düşünen adamlar. Jack'in iki seçeneği vardı. Onu göndermek ve çölün kaderine bırakmak ya da onunla gelen her şeyin arasında durmak. 3 yıl önce farklı seçerdi. 3 yıl önce, doğruyla yanlışı, masumları korumayı inanıyordu. Sara kollarında ölmeden önce. Eve geç döndüğü için ölmüştü Sara. Birine değer vermenin, dünyanın seni kırmasının bir yolu olduğunu öğrenmeden önce. Ama Emma'ya, bebeği kavrayan haline bakınca, eski adamın küllerinde bir şey kıpırdadı. "At binebilir misiniz?" diye sordu. Umut gözlerinde parladı. "Evet."
O zaman atıma binin, hemen. Sorgulamadı, minnettarlık için vakit harcamadı. Bebeği daha sıkı sardı ve Eclipse adlı kısrağa doğru sendeledi. At sabırlı ve hazırdı. Jack ateşi toprakla örttü, tüfeğini eğerden aldı. Toynak sesleri neredeyse üstlerindeydi. Belki çeyrek mil uzakta. Jack, dedi Emma eğere yerleşirken, bebek göğsüne yaslanmıştı. Neden yardım ediyorsunuz? Ona baktı Jack, ölü kocasının kanı elbisesinde olan bu kırık kadına, kucağında uyuyan çocuğuyla. Bir an Sarah'ın yüzünü gördü onun yerine. Sarah, her zaman eve döneceğine inanmıştı. Çünkü, dedi arkasına binerek. Herkes sadece bir şansı hak eder. Eclipse karanlığa fırladı. Arkalarından bağırışlar yükseldi. Av başlamıştı. Bir saat sert binmişlerdi ki Eclipse tökezlemeye başladı. Kısrak güçlüydü. Ama iki yetişkin ve bir çocuğu kırık çöl arazisinde taşımak zor geliyordu. Şurada, diye işaret etti Emma, önlerindeki kaya kümesine. Orada saklanabiliriz. Jack başını salladı. Bizi bulurlar. Bu adamlar profesyonel, o kayalara kadar izimizi sürerler. Arkalarında takip yayılmıştı. Jack ay ışığında toz bulutlarını görebiliyordu. En az 5 ayrı iz şimdi. Biniciler onları çevrelemeye çalışıyorlardı. Akıllı ve deneyimli. Onlar kim? Diye sordu bir sırtı aşarlarken. Harrison Grayson için çalışan adamlar, dedi Emma, sesi korkuyla gergin. Thomas'ın parayı bir yere gömdüğünü düşünüyorlar. Benim bildiğimi sanıyorlar. Biliyor musun? Diye sordu Jack. Uzun süre sessiz kaldı. Cevap vermeyecek sandı. Sonra rüzgarın üstünden zar zor duyulur. Evet. Gerçek Jack'e fiziksel bir darbe gibi çarptı. Biliyordu. Sadece yas ve korku değil, adamların öldüreceği bir sır taşıyordu. Ne kadar? Diye sordu. 50.000, belki daha fazla. Emma bebeği diğer koluna aldı. Thomas çalmadı Jack, iade etmeye çalışıyordu. Banka başkanı Morrison, Grayson'la çalışıyordu. Thomas öğrendi, düzeltmeye çalıştı.
Bir tüfek atışı çölü yardı. Kurşun Jack'in kulağının yanından vızıldayarak geçti. Takipçiler menzillerini bulmuştu. "Sıkı tutunun," diye homurdandı Jack, eclipseli karanlıkta zar zor görünen dar bir kanyona sürdü. Riskliydi. Kanyonlar barınak kadar tuzak olabilirdi ama seçenekleri bitmişti. Kayalık koridora daldılar. Arkalarından daha fazla atış yankılandı. Kanyon duvarları her iki yanda yükseldi, yıldızları engelledi. Dünya gölgeler tüneline döndü, yankılanan toynak sesleriyle. "Jack," diye fısıldadı Emma zar zor. "Başka bir şey var." Duymak istemiyordu Jack. Ne taşıyorsa işleri kötüleştirirdi. "Thomas sana bir şey bıraktı. Bana yardım edecek her kim olursa diye. Dedi ki biri olacak, önemli olduğunda doğru şeyi yapacak biri." Jack'in kanı buz kesti. Bana mı bıraktı, nasıl bilebilirdi? "Çünkü geleceğini biliyordu," dedi Emma basitçe. "Dünyada hala iyi adamlar var dedi. Onur ne demek bilenler. Kanyon önde daraldı, yavaşlamalarını zorunda bıraktı. Arkalarından takipçilerin bağırışları yükseldi, daha emin. Kanyon girişini bulmuşlardı. Jack eclipseli bir kaya kümesinin yanında durdurdu. Emma'yı aşağı indirdi. Bebek şimdi ağlıyordu. İnce inlemeler kaya duvarlarında yankılanıyordu. "Ne olursa olsun," dedi Jack tüfeğini kontrol ederek. "O kayaların arkasında kalın, çıkmayın, ne duyarsanız duyun." Emma kolunu yakaladı. "Bunu yapmayın, çok fazlalar." Jack kolundaki ele baktı. Öyle küçük bir el, Sarah'nınki de küçüktü. "Bayan," dedi nazikçe. "Bazen bir şans, bir adamın doğru şeyi yapması için yeter." İlk binici kanyon ağzında göründü, yıldızlara karşı silüet. "Cartwright kadını," diye gürledi ses kanyon duvarlarında. "Orada olduğunuzu biliyoruz." Jack saydı. 5 adam kanyon girişine yayılmıştı. Tüfekleri ay ışığında parlıyordu. Profesyonel katiller, tahmin ettiği gibi. İşlerini seven türden adamlar. "Kadını ve çocuğu gönderin," diye çağırdı lider. "Sadece konuşmak istiyoruz." Kayanın arkasında Emma Samuel'i yakına çekti. Ağlamasını susturmak için nazikçe salladı.
Bebeğin küçük parmakları saçına dolandı. Bir an Jack'in nefesi kesildi. Tam bir güven, mutlak güven. Sarah'ın ona baktığı gibi. "Sadece konuşmayacaklar," diye fısıldadı Emma. Jack başıyla onayladı. Bu adamları tanıyordu. İstediklerini alır. Sırları korumak için ceset bırakırlardı. "Emma," dedi sessizce, gözleri kanyon girişindeydi. "Thomas'ın bıraktığı şey neydi?" Kadın elbisesinin göğsünden küçük bir deri kese çıkardı. İçinde eski bir gümüş madalyon vardı. Titreyen parmaklarla açtı, bir fotoğraf ortaya çıktı. Jack'in dünyası sarsıldı. Fotoğrafta nazik gözlü, yumuşak gülümsemeli genç bir kadın vardı. Hayatından fazla sevdiği bir kadın. 3 yıl önce Silver Falls'ta ölmüştü. "Sarah," diye fısıldadı. Emma başıyla onayladı. Thomas onu kurtarmaya çalışan doktordu. "Siz kocasıydınız," dedi. "Öldükten sonra kasabayı terk ettiniz ama hala dışarıdasınız," dedi. İhtiyacı olana yardım edecek bir adam. Madalyon Jack'in avucunda imkansızca ağırdı. Sarah'ın yüzü soluk fotoğraftan gülümsüyordu. Hayallerini haunting eden aynı yüz. "Sonunda bile sizden bahsetti," diye devam etti Emma. "Eve döneceğinizi söyledi, her zaman döneceğinizi." Jack'in boğazı düğümlendi. Eve 2 gün geç dönmüştü. "Ölmeden önce Thomas'a bir söz verdirmiş," dedi Emma. "Gerçekten ihtiyacı olana yardım için, size haber ulaştırmanın yolunu bulsun diye. Anlayacağınızı söyledi, onur ne demek bilirsiniz diye." Jack'in yanağından bir gözyaşı süzüldü. Ölümde bile Sarah onu kendinden iyi tanıyordu. "Thomas o sözü unutmadı," diye fısıldadı Emma. "Morrison ona ihanet ettiğinde, bize geleceklerini bildiğinde hatırladı. O madalyonu talimatla bıraktı. Jack Thornton'ı bulun, Sarah'ın ona inancını koruduğunu söyleyin." Kanyon sessizleşti, sadece Samuel'in yumuşak nefesi duyuluyordu. Takipçiler bile bekliyor gibiydi. Jack Emma'ya baktı, gerçekten baktı. Korkusuna rağmen omuzlarındaki güç. Oğluna baktığındaki şiddetli koruyuculuk. Sadece bir şans istemişti, talep etmeden, yalvarmadan. Kaybettiği her şeyi önemseyen birinin sessiz onuruyla. Sara gibi değildi ama her şeyiyle Sara gibiydi. "Zaman doldu," diye bağırdı lider. "Geliyoruz." Jack madalyonu kapattı, Emma'ya verdi. "Güvende tutun, Samuel için, babasının iyi bir adam olduğunu bilsin diye."
Sonra kayanın arkasından çıktı, tüfeği hazır. İlk atış Jack'in Winchester'ından geldi, lideri göz kırpmadan indirdi. Kanyon silah sesleriyle patladı. Namlu alevleri kaya duvarlarını yıldırım gibi aydınlattı. Jack bir kayanın arkasına yuvarlandı, kurşunlar etrafında taş parçaladı. Dört adam kalmıştı, atlarını siper ederek yayılmıştı. Profesyonel katiller. Ama bir hata yapmışlardı, kendilerini dar bir geçitte tuzağa düşürmüşlerdi. Jack kanyon duvarı boyunca ilerledi, gölgeleri ve kaya oluşumlarını siper etti. Birer birer onları vurdu. Savaşta öğrendiği ve 3 yıllık yalnızlıkta mükemmelleştirdiği hassasiyetle. Son adam kaçmaya çalıştı. Jack'in kurşunu kanyon girişinde onu buldu. Yankılar dindiğinde, sessizlik kanyona battaniye gibi indi. Jack cesetler arasında yürüdü, tüfeği hazır, her birini kontrol etti. Hepsi ölmüştü, yaralı yoktu. Kayanın arkasından Emma Samuel'le çıktı. Bebek tüm silah seslerine rağmen uyumuştu. "Bitti mi?" diye sordu. Jack başıyla onayladı. Birden 35 yılının her birini hissederek. Bitti. Şafakta cesetleri çöle gömdüler. Emma, yaptıklarına rağmen o kadar onura layık olduklarını ısrar etti. Jack itiraz etmedi. Sara da aynı şeyi söylerdi. "Şimdi ne?" diye sordu Emma, sabah güneşinde Eclipse'in yanında dururken. Jack ona baktı, kampına sendeleyip her şeyi değiştiren bu kadına. Hala güzeldi, yaşadığı her şeye rağmen. Hala güçlü, oğlunun geleceği için savaşıyordu. "Şimdi Silver Falls'a biniyoruz," dedi. "Kocanın adını temizliyoruz. Gerçek hırsızın adalete teslim olmasını sağlıyoruz." Ama yolda, çölün sıcak rüzgarlarında, Jack bir mola verdi. Eski bir su kaynağına ulaştılar. Atı dinlendirdiler. Emma bebeği beslerken, Jack etrafı izledi. Uzakta bir toz bulutu gördü. Belki başka biniciler. Kalbi hızlandı, tüfeğini hazır etti. Ama sadece bir deve kervanıydı. Tüccarlar geçiyordu. Rahatladı, Emma'ya döndü. "Burada biraz dinlenelim," dedi. "Belki bir ateş yakarız."
Gece çöktüğünde ateşin yanında oturdular. Emma geçmişinden bahsetti, Thomas'la nasıl tanıştıklarını anlattı. Gençken aşık olmuşlardı. Silver Falls'ta basit bir hayat kurmuşlardı. Ama bankadaki sırlar her şeyi mahvetmişti. Jack dinledi, kendi geçmişini düşündü. Sarah'la evliliklerini, mutluluklarını hatırladı. Onun ölümüyle nasıl kırıldığını. "Siz de acı çekmişsiniz," dedi Emma yumuşakça. "Evet," diye yanıtladı Jack. "Ama belki iyileşme vakti geldi." Ertesi gün yola devam ettiler, dağlara doğru. Bir fırtına yaklaştı, kumlar havalandı. Sığınak aradılar, bir mağaraya girdiler. Fırtına ulurken, bebek ağladı, Emma onu sakinleştirdi. Jack nöbet tuttu, dışarıyı izledi. "Teşekkür ederim," dedi Emma karanlıkta. "Her şey için." Jack gülümsedi. Belki yıllardır ilk kez. Fırtına dindiğinde yola çıktılar. Silver Falls'a yaklaşıyorlardı. Kasaba ufukta görünüyordu. Ama kasaba girişinde bir engel bekliyordu. Morrison'un adamları haber almış olmalıydı. Jack tüfeğini çekti, Emma'yı korudu. Kısa bir çatışma çıktı, iki adamı indirdi. Kaçtılar, kasabaya girdiler. Şerife gittiler, delilleri sundular. Thomas'ın notları, Morrison'un ihanetini kanıtlıyordu. Banka başkanı tutuklandı, adalet yerini buldu. Emma gülümsedi, ilk kez tanıştıklarından beri. Jack göğsünde bir şey kıpırdadı, Sarah'la gömdüğünü sandığı bir şey. Umut, korkutucu ve harika bir geleceğin olasılığı. "Sonra ne?" diye sordu Emma. "Sonra," dedi Jack. "Bakalım ne olacak, eğer Samuel'in onur bilen bir babaya ihtiyacı varsa, eğer beni isterseniz." Emma elini tuttu, parmakları sıcak, canlı ve gerçek. "Lütfen," diye fısıldadı, ama bu sefer çaresizlik değil, davet. Sadece bir şans. Jack elini sıktı, onu eğerek kaldırdı. Samuel kucağında güvendeydi. Silver Falls'a doğru binerlerken, ne gelecekse, Jack sabah rüzgarında Sarah'ın kutsamasını hissetti. 20 yıl sonra, Samuel Thornton hukuk okulundan mezun olduğunda, annesinin mücevher kutusunda gümüş madalyonu buldu. İçinde soluk fotoğrafın yanında, daha yeni bir resim vardı.
Ebeveynlerinin düğün günü, Silver Falls Kilisesi dışında, eşleşen altın yüzükler ve umut dolu gözlerle. Arkasında babasının dikkatli yazısıyla, herkes sadece bir şansı hak eder. Bazen her şeyi sonsuza dek değiştirir. Madalyon Samuel'in çocuklarına, sonra onların çocuklarına geçti. Çölde bir geceyi taşıyordu. Kırık bir kovboy kalbinin yeniden atmayı öğrendiği geceyi. Bir dulun umutsuz fısıltısının yeni bir başlangıcın ilk kelimesi olduğu hikayeyi. Sonunda, herkesin ihtiyacı olan sadece bu. Doğru şeyi yapmak için bir şans. Korkudan daha önemli cesaretin olduğu bir an. Karanlıkta uzanan bir el, bir başkasını ışığa çekmeye hazır. Jack Thornton bunu hayatında iki kez öğrendi. Sevdiği kadını kurtaramadığında bir kez ve onu geri seven kadını kurtarmayı seçtiğinde bir kez daha. Her iki ders de bedelliydi. Her ikisi de her şeyi sonsuza dek değiştirdi. Yıllar geçti, Jack ve Emma birlikte yaşlandı. Samuel büyüdü, adaleti savunan bir avukat oldu. Aileleri genişledi, torunlar geldi. Her akşam yemeğinde o çöl gecesini anlatırlardı. Gençler dinler, onurdan, umuttan öğrenirdi. Jack'in gözleri yaşlanırdı ama kalbi genç kalırdı. Emma elini tutar, gülümserdi. "Teşekkür ederim," derdi, "o bir şansı verdiğin için." Ve Jack cevap verirdi. "Hayır, teşekkür ederim, bana ikinci bir şans verdiğin için."